Evet, herkese merhaba. Şahane. Bugün Abdullah Özçelik'in yeni bir <clears throat> videosu, yeni bir incelemesi için Tuzla'ya geldik. Gördüğünüz gibi. Yeni Xmax, eski Xmax, bir de yanlış bilmiyorsam Nmax olacak. Bu üç tane motora bir inceleme çekeceğiz. Biz de öyle geldik yanında goy goycu makaracı olarak. Bostancı'dan çıktık, ben onları kandırdım, Kadıköy'e gideceğim dedim. Baktım çok da trafik, hiç gidilecek gibi değil. Hemen bir tornistan, ben erkenden geldim. Bekliyoruz, 20 dakika <laughs> falan oldu herhalde. Daha gelen giden yok. Biz bekliyoruz falan filan, zaman geçiyor. Bir gelsinler de bakalım. Daha çok çekeceğiz. Hadi bay bay. Evet, tekrar merhaba. Sonunda gelebildik. Abdullah Özçelik'le birlikte.
Bunlar backstage.
Bu da backstage ama. Evet, Fifi Hanım'la birlikte yeni Nmax, eski Nmax, eski derken o da 2012, yani çok da eski değil. Nmax mi dedim ben? Tamam, Xmax, Nmax demiş olabilirim belki. Xmax, Xmax. Öyle. Abdullah Bey motoru yine leş. Bok götürüyor. <laughs> Haliye gördüğünüz gibi. Sayın Ünal Özçelik, buradan size sesleniyoruz. Sizin yokluğunuz çok fark ediliyor. Motorlar hep pis, hep pis. Leş. Evet Fifi Hanım. Anlatın bakalım, ne anlatacaksınız, ne olacak, ne bitecek.
Murat, senin ekranından şuradan bana bir tutsana ya.
Hadi bakalım.
Bakayım. Kayıttan çıkmış da acaba nerede?
Ya Hüseyin gelsene buraya, deli misin nesin ya?
Ya bana ne dizi teklifleri geldi de kamera
Bilmediğimiz şeyleri
Ha.
korkusuna.
konuşuyoruz senin motorunla ilgili.
Kameralar beni seviyor da ben onları <laughs> sevmiyorum ha.
Sen de çıkacaksın, yok öyle bir şey. Aa, deli misin ya?
Ha, bu da iyi, çekiyorken böyle elimde gezdiriyorum ya.
Ha.
Al konuş, al buna konuş.
Ne konuşuyorum ya? Ben şöyle giderken beni şöyle bir çek.
Koşarken. Hadi bir koş bakayım.
Bir geç ben yine gibi anam.
Baban.
Evet, bitti.
Git babandan izin al gel.
Sonunda bitti. Saatlerimiz
Hadi git babandan izin al gel.
6:30 ve bitirdik. Fifi Hanım,
Çok keyifli.
ilk vlogunuz nasıldı?
Çok keyifliydi.
Çok keyifliydi. Evet.
Keyifli günlerdi.
O kadar keyifli. Evet, Apo Bey, Abdullah Özçelik.
İlk video tabii doğaçlama olmuştu. Hiç böyle yani biz kendi kendimize sohbet ederken çekmiştik. Şimdi bu video birazcık daha planlı programlı gibi oldu. O yüzden belki doyurucu oldu mu olmadı mı?
İlk tadı vermeyebilir mi?
Ha, ilk tadı vermeyebilir mi acaba bilmiyorum ama teknik imkanlar olarak deniz kıyısına geldik, kamon kullandık, tripod kullandık, efendim 3 tane motor getirdik, bütçeden kısmadık. Ama içerik, ya prodüksiyon sağlam ama içeriği bilemiyorum.
Prodüksiyon sağlam. Prodüksiyon sağlam.
İçerik çok şey gelmedi bana ya.
Yani çok doyurucu bir bilgi verememiş olabiliriz.
Çok doyurucu gelmedi. Evet.
Ama Allah'tan onun farkındayız. Goy goy yapıyoruz diyoruz. Yani bilemiyorum, inşallah tatmin eder insanlar. Sen ne diyorsun?
Öyle yani. Bence iyi oldu ya. Deniz kenarı, sahil falan biraz kafamız dağıldı. İstanbul'un ağzımın içine girdim. Çok her yerimi görüyorsunuz değil mi böyle? İstanbul falan böyle.
Bu söylediklerinin izleyiciler için bir faydası yok ama.
Güzel oldu. Evet.
Hepsi yalan söylüyor hepsi.
Aa, al işte buyurun çıktı.
Buyurun.
Artık o da çıktı.
2002 X-Max'in,
Gözlük var ya ondan.
<laughs>
aman evet, X-Max'in sahibi.
Yani motorları kullandık mı? Evet, X-Max'i kullandım. Çok sarhoştum ama kullandım. Bir kere ben bu motorla Caddebostan'dan eve kadar geldim ama hiç nereden geldim hatırlamıyorum bile.
Evet.
Ben.
Deli gibi yağmurda gelmişiz. Üstümde tişört, altımda şort, ayağımda terlik. Haha. Özgür gezi.
Tavsiye etmiyorum.
Bununla mı?
Evet, tavsiye etmiyoruz.
Bu siyahla mı?
Yapmayın. Tabii tabii bundan.
Ha.
Tabii tabii.
Hepsi yalan.
Aa işte çıktı. Bak gözlüksüz de yakalandık. Haha. Artık Hüseyin Bey de meşhur. Artık Hüseyin Bey de meşhur. Ama motorlar güzeldi, ciciydi.
Şey.
Güzel bir gün oldu. Çok da yani zaten orada anlattık. Ne anlatacağız ki bir daha 10 kere anlatmanın da manası yok. Kafayı ütülemeyin. Öyle ya. Güzel güzel. Dönüşe de şimdi çekelim.
Yeter, kapatın, açız aç.
Füfü sen ne diyorsun?
Çok acıktı.
Doyurun beni.
Fifi de acıktı. Şimdi Fifi'ye çocuk menüsü alacağız şuradan McDonald's'tan.
Ya arkadaş bak. Motorla almaya gittim. İlk söylediği ben susadım. Daha binmedim motorun üstüne. Daha almaya gittim. Ben kurdeşen döküyorum o ceketlerin kaskının içinde. Hanımefendi ben susadım diyor.
Susadın mı?
La Havle isimli.
Aç saçlarını. Sana çekiyor kamera.
Susadım ama ne yapayım?
Kapatma yüzünü.
Sonra durduk su aldık.
Yani 3 saat annesiyle gezip bir şey içmeyip ya da susuzluğunu gidermeyip
İçmedim neden? Sana bir an önce kavuşmak için.
Su ya. Hani
Vakit
biz
30 bir şey söyleyeyim mi?
kaybetmedim.
30 saniye falan bir yerden alıp suyu bitirmen yani.
Ama yok.
ama yok. Hayır.
Fazla mı? Hani bak bayanlar böyle şeylerden mutlu olurlar. İşte sana kavuşmak için su içmedi falan. Bayan onuru olur. Ama erkekler öyle değil abi. Her şey real. Yok içseydin lan oradan. <laughs> Bir tane su alıp içmek zor muydu?
Bence biz bunlar üzerine de konuşalım.
Aynen öyle. Sonra yolda giderken hayatımı unutmayalım su alalım.
<laughs> Bir dahaki vlog.
Hayatımı ya alacağım zaten. Büfeyi görünce en kısa sürede alabileceğimiz yerden alacağım. Ama
Ama geldiğiniz yol sahil yolu. Büfe yok. <laughs>
yok şeyden Bostancı'dan alacaktım. Vapur iskelesinin oradan alacaktım zaten. Ama oraya kadar da susuzluğumuzu defalarca. Sonra bir ara
Çünkü bir kere beni öyle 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 susuz bıraktı.
Bir ara şey başladı bir de.
Motor yanar, susuz bırakmayacaksın arabayı.
<laughs> Devreleri yanıyor.
Arabayı, motoru susuz bırakmayacaksın.
Bir de acıktım başladı.
Yağına suyuna bakacaksın <laughs> bindirdiğinde.
Evet.
Bir de acıktım. Yolda acıktım.
Ama acıktım. Kahvaltıylayım. Saat kaç? 6:30.
Sen kahvaltıyla biz öğle yemeği yedik, üstüne bir de akşam yemeği yedik.
Ama ben acıktım. Acıktım deyince de şu kadar bir şey yiyip doyuyorum ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok aç.
Çok açım ya. Köfteciye mi gitsek?
Gerçekten aç.